Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. yedi yüz otuz dokuz metrekarelik bir bahçeye geldik. Bakınız aracımızla buraya kadar geliyoruz ama buradan içeri girmiyorum. yedi yüz otuz dokuz metrekare bir bahçe. İşte hemen karşıda içinde bir tane konteyner var. Şimdi oraya doğru gidiyorum. İşte yedi yüz otuz dokuz metrekarelik yerimiz burası. Burada bir tane kuyu var ama kuyuda su yok sanırım. Su, kuyu kurumuş tabii içinde ama tamir edilirse olabilir. İşte konteynerimiz burada. Bakınız yedi yüz otuz dokuz metrekare konteyner koymuş. Kazıklar yeni çakmış bakınız. Ee, bir ablanın yeri burası. Bakınız dümdüz yer. Hemen altında da dere var zaten. Ee, çok güzel otlar var. İşte yepyeni bir konteyner var. Buraya tabi konteyner getirildiğine göre yol da vardır. Kolay kolay gelmez konteyner buraya. Bakın işte içinde hazır konteyner olan bir yer. Orada da bir kuyu var. Evet arkadaşlar, işte yepyeni şıkır şıkır ve e, bir konteyner buraya gelmiş. Doğanın içerisinde dümdüz yer. Köye yaklaşık ve köyde karşımızda bak, köye yaklaşık beş yüz metre mesafede bir yer burası. Ee, evet. Çok yeni yapılmış burası. İşte bakınız. İkinci el sanırım alınmış konteyner. Arkasında bir boşluk var. Ama herhalde sonra sahibi vazgeçmiş buraya gelip gitmekten. Veyahut da İşi, işleri bozuldu. Şimdi satıyor. Hazır. Geleceksiniz burada doğanın içerisinde yaşayacaksınız arkadaşlar. Muhteşem bir yer. Balya'da, Balıkesir Balya'da. Yolumuz buradaymış aslında. Biz buradan gelmeyi unuttuk. İşte burası yol arkadaşlar. Buradan devam ediyor. Burada aracınızla gelebilirsiniz. Şuradan da araziye bir yol yapabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Yalnız sadece işte şu komşu parselden aşağı geçeceksiniz ama geçiş sıkıntısı olmaz. Konteyner geldiğine göre araçla gelirsiniz, aracınızı buraya park edersiniz. Buradan gidebilirsiniz. Ve telefon internette full çekiyor. Arazinin hemen yirmi otuz metre altında gördüğünüz gibi küçük bir nehir akıyor. Yol karşıda. Aslında buraya bir köprü yapıldığı zaman çok rahat araziye gidilebilir. Ee, veyahut da yazın su çekildiği zaman dereden geçilebilir ama yukarıdan da yol var. Arazinin iki taraftan yolu var arkadaşlar. Ama yol resmi değil. Ee, dibinde de gördüğünüz gibi böyle bir nehir akıyor. Buradan istediğiniz kadar su basıp araziyi sulayabilirsiniz. Arazimiz de nerede? İşte hemen karşıda bakınız. İşte, işte ara, arazimiz burası. İşte dere burası. Arada bir arazi var. Aslında buradan da yol geliyor. Burası biraz kapalı. Biz kepçe gelmesi lazım. Araçla ha, şuraya kadar geldik bak mesela. Şu kepçe şurayı biraz açsa, temizlese buradan yol gelecek.